Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Bir anda ne oluyor?
<laughs> Biz de uzun zaman sonra sizi görünce.
Merhaba. Kolay gelsin.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim. Teşekkürler.
Alışveriş galiba.
Aynen. Tamam tamam. Bir anda korktu.
Eyvah, kameralara alışık değil.
<laughs> Bir anda korktu.
<laughs>
Bizi görme, biz böyle arka tarafa geçelim.
Bir anda korktu.
Efendim hamileliği sorsak nasıl gidiyor? Az kaldı. Nasıl iş?
Yani Allah'a bin şükür her şey yolunda ama hani iki buçuk yaşında bir bebek de zormuş.
Değil mi?
Onu anlamış oldum. Var mı sizin çocuğunuz bilmiyorum ama böyle bir yaş farkı olunca zor oluyormuş yani.
Var, evet var. Evet çocuğumuz. İlk hamilelik mi, ikinci hamilelik mi daha e, kolay veya daha mı zor?
İki daha zor. Ya bir de böyle pandemideydim ben prensesler gibi. <laughs> Oturmuşum meğersem yani şimdi iki de bu daha yeni e, ayaklanıp koşturmaya başladığı için günümü görüyorum yani <laughs> öyle söyleyeyim.
Aşermeler falan olmuştur muhakkak.
Yok ya.
Olmadı mı? Kilo da almıyorsunuz gibi. Değil mi?
Kilo vallahi on kilo aldım bile.
Gö- göstermiyor mu?
E, bir yayın var daha. E, herhalde daha da alırım. Hiç o konulara kasmıyorum açıkçası.
Bu da kız olacak değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
E, yok bunun cinsiyeti kız olmayacak, erkek olacak.
Erkek mi olacak?
Aynen.
O isim bellidir o zaman.
Ee, yok <laughs> belli değil. Bir sürü isim var ama eşimle hiçbir ortak karara varamadık. <laughs> O yüzden bir türlü isim de gelmiyor.
Şimdi son dönemde takip ediyor musunuz bilmiyorum ama e, artık cinsiyeti öğrenmiyorlar. Yani mesela Müge, Müge Hanım, Müge Boz biliyorsunuz eşi Caner Bey'le böyle bir karar aldı.
Biliyorum, evet.
Mesela unisex bir isim koyacakmış.
Ben o kadar sabırlı bir insan değilim. <laughs> Hani yani ne diyeyim, ben hayatta öyle bir şey merak, merakımdan ölürüm yani. Benim birkaç arkadaşım da yaptı ama helal olsun vallahi, ne diyeyim. Onun hazırlığını da ona göre yapıyorsun falan.
Evet, evet.
Zor yani.
İsmi işte unisex, e, kıyafetler unisex, odayı bile öyle hazırlamışlar. Yani unisex. Zor.
Benim yapabileceğim bana gelmez.
Bana gelmedi. <laughs>
<laughs> Bana gelmez. Ben her şeyi önceden bileceğim de programlanacağım da falan.
Şimdi bir iki buçuk yaşında bir de yeni olacak. Yardımcınız vardır muhakkak. Ve ya-
Ee, şu an yok. Yani kaç aydır yok ama şimdi ikinci gelirken evet yardımcım olacak.
neden tercih etmediniz?
Ee, hiç tercih etmediğim diye bir şey yok. Carla aslında doğduğunda bir yardımcımız vardı. Ama o e, kızı rahatsızlandığı için artık çalıştı. Ben de baktım baş başa olmak keyifli. Evet yorucu ama keyifli. O yüzden zaten evden çalışabiliyorum. Yani o zaman halledebiliyorsun.
Hani güven meselesi, bir de son dönemde ücretler falan bayağı hani, değil mi?
Evet evet uçmuş gördüm. <laughs> Gördüm.
Şimdi lazım ama. <laughs> İkinci lazım evet.
Şimdi lazım ama. <laughs> Aynen. Şimdi
Ee, şimdi aralarında çok da bir yaş farkı yok ya. İşte yardım alacak mısınız? İşte kıskançlıklar falan muhakkak.
olacak tabii ki. Ee, alabildiğim şekilde de yardım alacağım. Yani benim annemle anneannem arka arkaya rahatsızlandı bundan iki üç sene önce.
Oğlum şey gibi giriyor lan bu.
O yüzden onlardan alamayacağım için bir abladan bir yardım alacağım illaki.
Canlı yayın içerisine girip de böyle televizyon bize ekran veriyor ya.
Ki olayı kotarabilelim yani.
Mesut Yılmaz'la
İnşallah. Doğum peki belli mi?
yüz yirmi ücretimiz.
Burada mı olacak? Nasıl olacak?
Burada burada canım. Ben öyle yurt dışında falan da doğuramam.
Türkiye'de olacak.
Bana gelmez öyle şey.
Heh.
<laughs> Benim öyle şeylere ne cesaretim ne sabrım var yani.
Hayır mesela hani mesela doğum doğumlarında biçimleri var işte hani artık biliyorsunuz bir Özgü Namal mesela şeyle doğurmuştu.
Dostlar kartım Kartın arabada biliyor musun?
Meditasyonla doğurmuş değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Öylesi var, sudası var, bir şey var, bir şey var.
Hipnoz, hipnoz. He.
Yok ya yani doktor ne derse onu yaparım. Ben öyle alter, yani öyle alternatif bir tip değilim ben. Çok böyle <laughs> düz bir tipim. Size çok kolay gelsin.
Size de yani çocuk artık müzik kariyer falan da galiba birazcık
Yok. Yok artık ben ne artık <laughs> ben şeye
Bıraktınız mı?
çocuk çocuklara mı adadım
bakıyorum.
Ama iki
kendimi?
Aynen.
çocuklu anneler var sahnelerde olanlar. Yani hatta
Sahneye falan çıkmam ama başka alternatif bir şeyler yapabilirim. Yani belki televizyonda falan çocuklarla ilgili bir şeyler yaparım.
mesela.
Onu her zaman böyle arkadaşlarım, yapımcı arkadaşlarım yap işte e, çocuklarla iletişimi falan öyle bir şeyler yapabilirim ama hani sahneye çıkacağımı zannetmiyorum yani. Yok.
Bitti mi diyorsunuz yani bu anlamda? Müzikal, müzikal kariyer anlamda.
Evet evet. Evet canım. Yani müzik olarak kesin bitti. Zaten biz yaptık yaptığımızda güzel yaptık. Yeter de artar.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin size.
Tamam, teşekkür ederim.
Gel. Hadi.
İşçi sen dalga mı geçiyorsun?
Kolay gelsin.
Bir fotoğraf alalım.